Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kadircan. Bugün sizlerle birlikte oyun videoları göstereceğim. Yani YouTube, yani insanların sevdiği oyunları göstereceğim. İlk oyunumuzla başlayalım.
Onlar da kazanamaz, merak etmeyin. Onlar da alamaz, zor gidiyorlardı.
Arkadaşlar bu oyun sürümü olduğu için olmuyor. PES. Arkadaşlar internetim çekmiyor. İlk oyunumuzun adı Candy Crush. Candy Crush. Ne yapboz gibi oyun işte. Meyveler var. İkinci oyunumuz PES 2021. Çok güzel bir futbol oyunu. Üçüncü oyunumuzun adı PUBG Mobile. PUBG Mobile. Dördüncü oyunumuzun adı PUBG Mobile Lite. Beşinci oyunumuzun adı Subway Surf. Altıncı oyunumuzun adı Kafa Topu 2. Yedinci oyunumuzun adı Shadow Fight 2. Ha, bak Candy Crush böyle. Böyle meyveler gibi var işte. 9'dayız galiba. 9. oyunda Slinky. 10. oyunumuzun adı Clash of Clans. 11. oyunumuzun adı Among Us. 12. oyunumuzun adı Brawl Stars. 13. oyunumuzun adı burada var mı? Granny Free Fire. Son olarak 15. oyunumuz burada var mı? Dragon Kitty. Çok güzel bir ejderha oyunu.
Bakalım, bekle arkadaşlar yine. Arkadaşlar internet çekmiyor diye şey göstermedim. Şimdi çekiyor galiba. Candy Crush. Ya yine çekmiyor ya. Arkadaşlar çekmiyor. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Görüşürüz.